Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MilyonDolar. Bugün evet Minecraft Survival serimizin ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümde bu evin üst katını kıracağım tamamen. Çit falan gelecek bayağı bir, özellikle de merdiven. Buranın üst katını aşağıya taşıyacağım gibi bir şey. İkinci kat olmayacak. Ben şimdiden başlayayım, uzun işimiz var. Hocam daha daha nasılsınız? <laughs> Ha, bir de şu kapıyı şey edeceğim. Devre dışı bırakacağım bu kapıyı. Heh. Kapat. Meşaleyi de al. Tamam. Sadece buradan girilecek. Hatta şu kapıyı da devre dışı bırakayım. Tamam. Şöyle şuraları da kıralım. Hadi lan çık. Tamam. Acaba kırmasak mı ki lan? Ana! Oğlum demirci evi böyle miydi? Dolandırıcılar. Şu evde bir tane daha şey var. Adı neydi? Hocam burası kır kır bitmez gibi geliyor. Neyse balkondan devam edelim. Şöyle. Heh. Abi teras gibi bir yer yapmayı düşünüyorum bu arada.
Dur bakayım. Tamam, kürsümüz var. Kitaplıklar falan. Çalışma masasını da nereye koysak ki? Şuraya koyayım. Sandığı da. Oğlum burası bir hoş oldu lan. Bir güzel güzel oldu. Abi bizim işimiz daha çok ya. Allah. Bakalım. <laughs> Tamam. Şu yanları da tahtayla. Ağzını kırayım. Tamam. Oh. Gel lan. Kim lan o? Gel gel. Sen kimsin lan? Böyle öldürüldü. Abi cana bak ya. Tamam. Şöyle. Şu çitleri de kır. Bunun önü kapatılacak. Abi ya. Hadi hadi hadi. Oğlum alsana. Tamam. Heh. Uy, nasıl? Şurayı artık açsak mı? Ki. <laughs> Al işte. Tamam. Şunları da kırayım. Bu çitlerde cam yapacağım. <laughs> Nerede olsun? Oğlum. Wow. <laughs> Hayır. Şurayı da kır. Şimdi çitleri alalım elimize. Bayağı bir çit olmuş. Heh. Tamam. Yakıt. Yakıt. Abi kömür toplamamız lazım. Hatta şurayı da kır. Oğlum bir şey değil mi? Çok fena olacak gibi. Dur bir dışarıdan bakayım. Abicim yemin ediyorum çıldıracağım. Tamam. Abi çok az canımız var ya. Şöyle. Okey. Bayağı güzel de oldu bence. Şurayı da kır. Hocam dışarıdan nasıl gözüküyor çok merak ediyorum. Abi bu bir demir değil mi? Taş kazmayla kırılması lazım normalde. Şu aradaki duvarı da mı yok etsek? Tamam. Şu duvarı da yok ediyorum. Şu aradakini de yok edeceğim. Abi çok kritik. <laughs> Abi bir dışarıdan bakayım. Video birazdan bitecek zaten. Oğlum uzay mekiği gibi bir şey olmuş. Sanki doluymuş gibi. Oğlum bir şey diyeyim mi? Fena gözüküyor. Şöyle. Tam yetti lan. Nasıl içe gömük kapı. Şu duvarı tamamen yıkacağım. Oğlum fena bir şey yaptık he. Abo, şu tepeyi de kırayım. Ama önce bir yatalım. Kim lan yakındaki canavar? Abi. Abi evimiz büyük Allah'tan. <laughs> Tamam ben de şurada yatarım. Heh. Abi bugün bayağı bir şey yaptık. Uzay mekiğine döndü evimiz. Şurayı da kapat. Oğlum. Vuramıyor. Ağzını kırayım. Nerede o eleman? Abi çok güzel. Şurayı da kapat. Dur bakayım.
Abi bayağı bir şey yaptık bu arada. Hani bu ev. <laughs> Oğlum yatak. Hı. Yatağı ver. Nerede yatsak? Burada mı? Burada yatalım. Tamam. Abi ev bildiğin uzay mekiğine döndü. Abi. Başladığımız yere döndüm. Çıldıracağım ya. Neredeydi? Tamam ben hatırlıyorum ya. Yemin ediyorum. Abi git git git. Allah'tan yakında doğduk. Ha, böyle uzaklara gitseydik şu an bitmiştik. Bakayım. Minik bir ada vardı buranın. O ada burası mıydı acaba? Abi ya. Abi bak bütün her şeyim orada. Ağzını kırayım ya. Ben bir bulup geliyorum. Abi evi buldum çok şükür. Neyse videoda bu kadar olsun. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.